Merhaba arkadaşlar. Bu Slide Down Hill'in devamını getiriyorum. İşte bugün oyuna devamını yapıyorum. Lan. Okul otobüsü uçmasın. Okula gidiyorum ben zaten. Üf. Az önce yanıma donlu kameraman vardı. Adam kameramın don. Heh, atmayayım. Kemikini kırdı. Şu altta bacaklar direkt çarpsa. Arkadaşlar, bu oyunun devamını ben arkadaşlar, ben bu oyunun devamını gerçekten bu oyunu biraz sevdiğim için çıkarttım. Lan sen de kan atar mısın? Neyse, ben yapacağım. Ya. Evlerim nerede? Ya, aa, tren mi aldım? Evet, tren mi aldım? Tren mi aldım az önce? Ben nerede o tren var?